Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de bugün şöyle temizlik yapıyoruz. Ev temizliği değil, araba temizliği. Ondan sonra motor temizliği. Şöyle güzelce sildik, süpürdük. Yudu yıkadı Şahin.
Geldim Hacer.
<laughs>
Geldim dur.
Çekeyim mi videoya çıkan mı?
Çekiyorsun çek.
Elini bak freni
Ha şuraya diyeyim. Annem bilemiyorum da şuraya diyeyim yavrum.
Vallahi Hatice anne de motor almış arkadaşlar, sürmeye çalışıyor, bellemeye çalışıyor. Halil emmi de ekmeği orada duruyor. Bir de ben sürüyüm değil mi o? <laughs>
Tamam mı İnce?
Şimdi ona sürdüreceğim.
Ayhan olmazsa yanımda ben gidemem. Bunun kuvvetiyle gidiyorum.
Sen işte o arkanda olduğundan cesareti alıyorsun da sürüyorsun.
Eğer olmadı gidemem. Ben ya şuraya atlarım ya şuraya.
Aslında kendini öğrensen biliyor musun nasıl iyi bir şeyi.
İn.
Bana göre iyi de.
Bir ben de sıra sen de. Ama duvara ne vurma.
Aynen, bir de Halil emmiye sürdürüm. Elinde ekmeği alın.
Bilmem.
<laughs>
Benden şey gitti bak, benden hem şey etmem.
Ben bilmem lan git.
Nereye bindin?
Bin bin de bir sür bin. Alış işte. Hatice anne süremezse sen süren.
O da babaannem senden iyi sürdü.
Babaannem uçuruyor canım vallahi uçurdu bak. Biz nereye gidelim, Adana'ya mı gidelim?
Bak.
Aman diyeyim, birinci ayar al da.
Ya şu ikisi fren. O da fren.
Dizlerim titreyişine.
Bu da bir.
Korkuyorsun da ondan.
Şu da he, o da fren, şu da gazın.
Bu da bir. Bir de mi indi?
He bir de o hız babaannem gibi gideceksin sen.
Duvara ne vurma.
Bas
Yok canım.
Ama ben ışık var oldu mu duvara ne vurma diyorum.
bakalım ayağını.
Ben görüyor musun?
Ha.
Direksiyon sen nereye gitmek istiyorsan oraya dur. Hızlandığında frene bas.
Motor beleme operasyonu yap, bak nereye gidiyor. Bak hele şeye gidiyor. O hiç süremedi bak.
Asfalta yine bindi mi gidiyor.
Ha. Hatice anne sen iyi sürüyor. Halil emmi hiç süremedi.
İndi ana.
<laughs>
İndi ana.
Şeye sürüyor ama. Yukarıya rampaya sürüyor.
Demek ki yolu sevmedi.
Ama git lan git.
Ya babaanne sen sür.
Yeter gayrı aman Ayhan yeter ben.
Şöyle uzak illere götür be şeyi.
Götürdüm gittim gittim karşıya.
Onun şarjı iyice bitmeyince şarja sokmayın bak, bitirirsiniz.
İmin oradan döndüm.
Ya yakın yerden döndün.
Yeter yeter git. Yeter ayağım. Gelince daha belli bana yeter oğlum.
Ayırda kendini fren koy tutuyor da.
Nereye koyacak ayağımı?
Ne bileyim.
Aslında var ya, şura olmasa sizin için şura daha iyi biliyor musunuz?
Gel babaanne.
Şuram yeter annem yeter kurban olayım yeter gayrı gel.
He.
Aa ben bugün gideceğim süremem bak ben.
Gelince bir Bir diye belledin kuzum yeter.
Sürmezse bunun akülleri ölür.
O zaman bak hele şeyden anahtarı alın da şuraya koyun. Sen geldikçe öğreneceğiz ha, üstüne belki hava bozuk, yağmur kar yağar.
Nasıl geçecek?
Bizimki alıştı da.
Şuradan nasıl geçecek?
Onu şöyle döndürür gelir.
Nerede?
Fadime Ana'nın şu şişeye koyalım üstüne.
Şuraya.
Şu an.
Uçtu ya, onun içinde şey var onun.
He, üstüne de bir örtü örtün.
Ora kilitli la. Hadi.
Şu yeni yapılan yere koy.
Yok yok, ne oluyor oradan götürürler ana.
Ana bizim motor öyle orada duruyor, Duran'ın motoru.
Yok yok. Ben korkarım.
Süreceksin gel.
Yok bu ben geçer koyayım bari.
<laughs>
Oraya kadar sürsün işte şöyle dolanırken.
Yeter.
He şöyle dolan gel bak, şöyle dolan gel.
Nereye?
Şöyle dolan gel şöyle.
Ayhan dolanır.
Elini öyle var kendini.
Hı?
Sen ne örüyorsun ya?
Varayım bir Fadime Ana'dan kilidi isterim, bu girse koyayım.
Hoparlörü sokuyorum.
Bugün bayağı bir temizlik bakım yaptın arabaya.
Babamın araba.
Yeter artık.
Baba bu ya.
Soğuk üşüdün.
He?
Ben de bu arada motorumu yıkadım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Ya geldi.
Yine de elim, ayağım, her şeyim vallahi bu motor benim.
Aklıma mı geldi? Şuraya geldi. Dur.
Çağırdı gel dedi.
Evet değerli takipçilerim. Biz arabayı yıkadık. Motoru yıkadık. Üşüdük. Fadime yenge gelmiş arkadaşlar. Fadime yenge geçmiş olsuna gittim mi? 5-10 dakika uğradım. Daha evimizin işleri de duruyor. Akşam da oldu. Ev işiyle de hiç ilgilenmeyeceğim arkadaşlar. Şimdilik evde zaten hiçbir şey yok görmüş olduğunuz gibi. Her yer temiz, düzenli, tertipli. 2-3 bulaşığım var. Onları makineye yerleştireyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Gerçi makineye de yerleştireyim mi yerleştirmeyeyim bilmiyorum. Bakayım da bir elimde yıkayıvereyim ya aman. Hiç durmadan. Makine de boş herhalde. Ya yıkandı da makine. Makine içinde herhalde yıkandı arkadaşlar da makine boşalacak. Şöyle elimde yıkayıvereyim. 2-3 bulaşık var. Şunu. Gördünüz kızlar. Sabaha fazla yeme, şekerini çıkar vallahi. Dün yarın Ayşe Görümce'ye gittim arkadaşlar, biliyorsunuz. Ayşe Görümce de bal kabağı verdi. Onu getirdiydim. Üstünden çürük varmışmış, balkonunda duruyormuşmuş. Götür git de iyi yerlerini soy da çocuklara pişir de yesin dedi. Onu getirdim arkadaşlar. Onu da ıslattım şekeri. Sobanın üstüne koyayım diyordum. Unutmuşsun. Akşam ıslat dedim. Yeniden akşam oldu. Balkabağını böyle unutmuşsun arkadaşlar. Bu kadarcık sağlam yerinden bu kadar alabildim tek. Dursun bakalım, akşam sobaya yakınca üstüne koyarız, pişir. Çayın da motorunu yıkadı, arabayı yıkadı. Ben de motoru yıkadım. Dirkene akşam oldu. Soba kovaları değişecek. Yemeğimiz yok, yemek pişecek.
Dünya Ayşe Görümce'nin oraya gittiğimizde arkadaşlar Duran'ı soran olmuş. Duran'ı seni de göremiyor diye. Duran gelmediydi, uyuyor dedi. Geç yattı, uyandırmaya kıyamadım. Uyuyordu. O yüzden yoktu. Biz de zaten pek akşama kalmadık. Hemen 6'da geldiğimiz, 6.30'a geliyordu daha doğrusu. İşte dünya orada yedik içtik. Patates salatası yapmışmış Medine. Ben de sini pişirdim. Ayşe görümcem de bir sağlık ocağına eczaneye gitti geldi. Onun antibiyotik aldı geldi. Dirkene çayıydı, çorbasıydı. Akşam oldu. Şöyle makineyi boşaltayım arkadaşlar. Yarın da Aksaray'da hastaneye gidecek. Kaçta gelerek bilmem. Bizim evde böyle bardaklar çok çıkıyor. Kolasıydı, kahvesiydi derken bir dünya bardak çıkıyor. Kahve yapayım mı, içen mi?
Ne?
Kahve yapayım mı, içen mi?
Yap da içelim. Bugün de olmayacak herhalde.
Olmayacağı zaten belli.
Ha?
Olmayacağı zaten belli. Hı?
Niye? Tamam da bu insanlar çalışırken çalışıyorum da niye şey diyor? Video mu çekiyorum?
Niye video çekiyordum? İnsanlar öyle. Bilmiyor musun? İnsanları daha öğrenemedin mi? Adama dışarıdan bir şey gelmez. Adama en yakını darbe atar. Oynatır durur, oynatır durur. Şahin, çaydanlığa bir sıcak su çek gel de kahve koyayım da içelim.
He. Şöyle akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Şöyle videomu dışarıya ayarlayayım. Ezanımızı da dinlettireyim sizlere.
Bu arada akşam ezanımız da okundu değerli takipçilerim. Herkeslere hayırlı akşamlar. Akşam ezanı şerifimiz hayırlı. Hayırlı akşamlar olsun değerli takipçilerim diyeceğimi de unuttum. Şöyle Şahin'i çağır da şu tavuğu cücüğü onu kapatsın yerine. Tavuklar da yerine girecek gayrı. Böyle sabahtan belli dışarıda duruyor. Şöyle bir resmini alayım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Bizler de soracak olursanız vallahi bizler de durumlar böyle. Kahve yapayım da gayrı. Kahve içtikten sonra hepsini bir yıkayayım bulaşıkların. 2-3 parça bir şey onu da makineye döşlemeye gerek duymadım. Elimde yıkayıvereyim. Böyle arabaların içine döküyor külleri. Geri dışarıya götürüp döküyor arkadaşlar. Hadi beraber kahvemizi yapalım. Ay vay. Açtım.
Şeker attın mı buna?
Atmadım. Şahin'in kahvesini bir vereyim geleyim. Neyse arkadaşlar, ben bir Şahin'in kahvesini vereyim geleyim de Ramazan Usta ile devam edin.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar hepinize. <clears throat> Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah.
Vallahi bizi de soracak olursanız perişanlık diz boyu ya. Vallahi bilmiyorum ki. Çalıştığımız adamlarla hesap kuracaktık. Olmadı yine. Moralim bozuk ya. Yani konuşacak da bir şey bulamıyorum aslında. Çok şey var, çok anlatacak şeyler var da olmuyor arkadaşlar ya. Yani insanları anlamak mesele mi, nasıl bilemedim ki. Çalışıyorsun, çabalıyorsun. Çoluğunla çocuğunla gidiyor. Alamıyorum. Borcun var, derdin var, sıkıntın var. Hani insanlar da bunu anlamıyor ya. Arıyorum adamları, insanları arıyorum. Lan arkadaş, benim cebimde ciğere param yok diyorum. Harçlığım yok diyorum. Ya bugün vereceği de vermedi. Ya bugün vereceği de olmadı. 50 türlü yalan kıvra diyorlar ya. Buna da sinirleniyorum ben. Canım sıkılıyor. Nereye bastığımı, nereye gittiğimi bilemiyorum ya. Yani insanın alnının teriyle kazandığını vermek, almak bu kadar zor mu oluyor ya? Hani vallahi şaşırdığımda ne konuşacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Kış günü ya, insanların derdi mi var, borcu mu var, sıkıntısı mı var, evinde yiyeceği mi var, içeceği mi var? İnsanlar bunu düşünmüyor ya. Kendi rahatına bakıyor. Kendi işine, gücüne, eğlenmesine bakıyor insanlar ya. Hani ben her şeyden elimi çektim diyorum. Hani eskiye dönmek istemiyorum. Beni bu insanlar zorluyor ya. Vallahi zorluyor. Ben de evime, yuvama bağlandım. Hani insanlarla uğraşmak istemiyorum. Uğraşmayayım diye ben dışarı çıkmıyorum ya. Ama bu insanlar kendilerini zorluyor arkadaşlar. Vallahi zorluyor. Dışarı çıkıyorum.
Hiç tanımadığın insan, selam vermediğin insan geliyor şurada senin moralini bozuyor. Vallahi konuşmaya bir şey bulamıyorum ya. Sinirliyim, çok sinirliyim ya. Yani çalışmak kolay. Ama iş sonuna geldi mi sonunda olmuyor. Hani benim cebimde ciğerim param olmadığında, benim alacağım birinde olduğunda, şimdi gelmediğinde ben sonra gelen parayı ne yapacağım ya? Yani yazın ben niye çalışıyorum, çabalıyorum çocuklarımla? Kışın rahat edelim. Kimseye muhtaç olmayalım. Kimsenin eline bakmasın çocuklar diye. Yazın çalışıyor, çabalıyor. Yazın ki çalıştığın para kışın daha alamıyorsun ya. Yeniden yaz geldi. Yaz geliyor. Daha para peşinde koşuyorsun, alacak peşinde. Ben isteye isteye utandım. Yani bu insanlar utanmıyor ya. Vallahi bilmiyorum ki neyden, bizden mi, onlardan mı, bir türlü çözemedim ya. Nasıl bir insan olalım, değişik mi olalım? Yani bilemiyorum ya. Vallahi bilemiyorum. Sabahtan bu yana, öğlenden bu yana hani dolanıp duruyorum ya. Vallahi bak. Yani yarın benim hastane işim var. Randevu işi. Gidemeyecek, gidemiyor. Niye? İnsanlar hep kendi rahatına bakıyor arkadaşlar. Vallahi kendi rahatına bakıyor. Yani ben rahatımı yapayım da başkası ne yaparsa yapsın diyor. Ama öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Hani bizim niye borcumuz olduğunda başkasına şu kadar bekle, şöyle yapalım, böyle yapalım diyemiyor. Niye diyemiyor? Diyemiyor işte.
Alacağımız olduğu oluyor, alacağımız var. Sağda solda alamıyoruz. Alacağımız olduğu halde gidiyor 300-500 lira borç buluyor. Vallahi billahi ya. Şimdi dayım önüme geçti. Dayım verdi bak vallahi billahi 400 bin lira harçlık. Yani alacağımız olduğu halde başkasından borç bulmak, borç almak hani bir hoşuma geliyor ya. Ağlama derecesindeyim ha. Bu insanların bana yaptığına, benim bu insanlara yaptığıma bakıyorum. Çok zoruna gidiyor insanın ya.
Aslında çok kolay alın da işte ucunda akrabalık olduğundan dolayı böyle oluyor.
Ya ben kolay alırım arkadaşlar.
Ee, halan oğlu olduğundan dolayı.
Hiç kimse de paramı koymam. Ama halasının oğlum da boş ver. Halasının oğlu olsun, babanın oğlu olsun. Ben çalıştım mı bunu vermeye mecbursun. Sen de daha olsa mecbursun bunu vermeye. Benim ihtiyacım olduğunda vermezsem, ihtiyacım olmadığında ben o parayı ne yapacağım? Halamın oğlu olmazsa babamın oğlu olsun. Ben sana çalışmışsın. Başkası olsun. Ben bir onu kastetmiyorum. O köyde çalışıyorum, şu gün vereyim. Şu köyde çalışıyorum, ay başında vereyim. Lan arkadaş ay başı bitmiyor ki. Ayın biri de bitmiyor, ay başısı da bitmiyor.
Tabii bitmiyor.
Cuması da bitmiyor, perşembesi de bitmiyor. Hani benim kafamın çalışmadığı bu.
O köydeki adam da mı aramadı? Bugün ayın 15'i ama yarın 15'i iyi.
Arayacak. Böyle arkadaşlar, bu insanlarla uğraşmak böyle. Hani ben ayırmıyorum yani. Kim olursa olsun diyorum. Çalıştırdın mı vereceğim. Çalıştın mı alacağım. Ha ben geçen tavan yaptırdım. Adama yazın vereyim dedim. Tamam dedi. Bizim dedi bir merhabalığımız var dedi. Eline geçince ver dedi. Ne diyeyim ben o adama?
Yazın çalışınca vereceğim.
Ha.
Allah razı olsun.
Yani bir yerlerde açık kapımızı da kapatmayalım diyorum ben arkadaşlar. Zaten ben nereye gittiysem benim kapılarımı tüm kapattılar. Ben çok değişik yerlerde, değişik her koyda çalıştım, şehirlerde çalıştım. Benim açık kapılarımı tüm kapattılar. Kim kapattı? Yakınlarım kapattı. Ben çok her yerde iş yaptım bak.
Aynen.
Aydın'da, İzmir'de, Antalya'da. Hani aklınıza gelmeyecek binalarda işler yaptım ben. Oralara insanları götürdüm. Akrabalardan olsun, başkaları olsun.
Ben koya tekrar adam getirmeye gelince benim arkamdan film çeviriyorlar. Hani bu insanlar bu kadar şaşırmış yani. Lan ben seni oraya götürmüşsün. Sen ben oradan ayrılınca benim arkamdan niye film çeviriyorsun ki?
Seni uzaklaştıracak da kendi başa geçecek.
Yani benim bütün kapılarımı kapattılar arkadaşlar. Hani kimseye güvenemiyorum. Güvenemiyorum. Bu devirde bitmiş. Güvenç, saygı, sevgi bitmiş. Ben kafam ona çalışıyor.
Şimdi hep menfaat oldu hayat. Kime ne yaparım da kimden ne alırım, kimden ne koparırım derdine düştü herkes. Neyse değerli takipçilerim, Ramazan'ın canı sıkkın. Kusura bakmayın. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Vallahi benim bugün canım çok sıkı. 3-4 gündür, 5 gündür arıyorum. Hani bu çalıştığım koyunların diye insanlara arıyorum. Benim cebimde harçlığım yok diyorum ya. Ay başında diyor. Ayın 15'inde diyor. Ayın 15'i geliyor yine yok. Ay başı geliyor yine yok. Hani bu insanlara ben kinittiğimden bugün nereye gittiğimi, nereye basacağımı şaşırdım ya. Vallahi bak. Bugün dayım harçlık verdi bana ya dayım. Vallahi diyorum bak. Hani durum böyle arkadaşlar ya. Kimseye güvenmem arkadaşlar. Yakının da olsa kimseye güvenmesin kimse. Ben kafam buna çalışıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle ya durumlar böyle. Hepinize iyi akşamlar.